Sivir, boğazı cam kırıklarıyla doluymuş gibi hissediyordu. Dudaklarındaki yarıklar acıyla yanıyordu. Gözlerini bir türlü odaklayamıyordu. Gitmeleri için onlara yeterince zaman tanıdım. Bir kayanın kenarına dayandı. Kafile hala su kaynağında duruyordu ve hiçbir yere gidecek gibi görünmüyordu. Neden kıta onlara denk gelmişti? Onun ölmesini isteyen sayısız kabile arasında kıta onlar davalarında en ısrarcı olanlardı. Sivir, kabile üyelerini dikkatle izledi. Gözleri kafilenin eski dere yatağından çıkıp yolculuklarına devam edeceklerine dair bir işaret arıyordu. Omuzlarını yuvarlayarak vücudunun yarım düzine adamla savaşacak gücü olup olmadığını anlamaya çalıştı. Bu karşılaşmada galip gelmesinin tek yolu onları şaşırtması olurdu. O pimpirikli Noxuslu önüme geçmeyecekti. Kendisine gelebilmek için Sivir kafasını salladı. Şimdi böyle düşüncelerin vakti değildi. Susuzluktan kafam allak bullak oldu. Neden daha fazla su getirmedim ki? Şehirde adeta her yerden su fışkırıyordu. Heykellerden çıkan dev akıntılar vardı. Ve hepsi kadim bilgenin kontrolü altındaydı. Yaralarımı o sardı. Beni o kurtardı. Sonra etrafında yeniden tapınaklar inşa etmeye ve Sivir'in hayal meyal anlayabildiği eski bir dilde kelimeler söylemeye başladı. Sadece kumlarla dolu ölü bir şehrin ortasında kendi kendine konuşuyordu. Büyücü her şeyi tekrar toz bulutunun altına gömmeye karar vermeden ya da ona bir borcum olduğunu düşünmeye başlamadan orayı terk etmeliydim. Yutkunmak, Sivir'in boğazındaki ıstırabı tazeliyordu. Tekrar su kaynağına baktı. Kafilenin ortasında duran basit kahverengi bir su birikintisiydi bu. Onlara bir gün verdim, diye düşündü. Ya ben öleceğim ya da onlar. Birkaç damla su veya birkaç parça altın için. Çölde işler böyle yürür. İlk muhafıza doğru koşarken bıçağını hazırladı. Muhafız geri dönmeden ona ulaşması için yeterli zamanı var mıydı? Mesafeyi hesapladı. 14 adım. 12. 10. Ses çıkarmasına izin veremem. 2 adım. Sıçradı. Bıçağı boynundan girerek omzuna kadar adamı kesti.
Üzerine indiğinde muhafızın omzundan kan fışkırıyordu. Koşarak çarptığı adamı yanında durduğu kayalıkların ardına savurdu. Sivir adamı kollarından tuttu. Hala çırpınıyordu. Çoktan ölmüş olduğunu kabul etmiyordu sanki. Muhafız son nefesini verirken Sivir onun kanına bulanmıştı. Ölmek zorunda değildi. Sivir tekrar Cassiopeia'nın bıçağını hatırladı. O Noxus ışıllık bıçağını göğsüme sapladı. Öldüm. Bunun bir anlamı olmalı. Uzaktan bir patırtı duyuldu. At sesleri. Bir kum duvarının çökme sesi. Ne anlama geldiğini düşünmek için vakti yoktu. Sivir sert kayalıkların arasında sürünmeye başladı. Kafilenin muhafızın yokluğunu fark etmeleri fazla zaman almaz. İkinci hedefi kayalıkların tepesinde hareket ediyordu. Çıkıntılı kayalıklardan uzaklaşmadan önce onu vurması gerekiyordu. Atış mükemmel olmalı. Bıçağını savurdu. Bıçak ikinci muhafızı vurdu ve onu ikiye böldü. Uçarak ilerleyen bıçak yukarıya doğru döndü ve doruk noktasına ulaştığında yavaşladı ve yönünü değiştirdi. Tekrar Sivir'e doğru dönerken üçüncü adamın boğazını da kesmişti. O anda başka bir atış için vakit yoktu. Turunu tamamlamış ve suyun ortalarına doğru uçmaya başlamıştı. Bu durumda yalnızca yakalaması mümkün olacaktı. Bu eski ve hazırda beklettiği bir manevraydı. Silahını yakalayacak ve geri kalan üç adamı tek seferde kendi etrafında dönerek katledecekti. Ancak bıçağa doğru koşarken bacakları ağırlaştı. Acı içindeki ciğerlerine yeterli miktarda havayı çekmesi imkansız gibiydi. 30 adım. İkinci adamın vücudu yere çarpmadan aradaki mesafeyi kapatması gerekiyordu. 20 adım. Bacaklarına kramplar giriyor ve kasları ona itaat etmek istemiyordu. 15 adım. Kaydığını ve yalpaladığını hissetti. Hayır, hayır şimdi değil. Ardından hesapladığından çok daha önce ikinci adamın vücudu düşüşünü tamamladı ve kayalıklara çarptı. Bu sesi duymamak imkansızdı. Tek bir hata yeterliydi. Kıtaonlar çöl insanlarıydı. Geri kalan muhafızlar Sivir bir adım daha atamadan silahlarını çekti. Bıçağı muhafızlar ile Sivir'in arasındaki su birikintisine düştü. Adamlardan 5 adım uzağa. Sivir'den ise 10 adım uzağa. Yetişebilirim. Sivir'in tüm iradesi vücudunu ileri doğru atılmaya zorluyordu. Bunun yerine kayarak olduğu yerde durdu. Neredeyse yere düşüyordu.
Su getirmeyi unuttum. Saldırmak için çok bekledim. Mesafeyi yanlış hesapladım. Ben böyle hatalar yapmazdım. Neden? Sivir'in aklının başka bir parçası bu soruya yanıt verdi. Cassiopeia'nın hançeri sırtına saplandıktan kısa bir süre sonra hançeri hissetmemeye başlamıştı. Bunun yerine birden ve beklenmedik bir biçimde üzerine çöken ağırlık nefesini durduruyor ve ciğerlerini eziyordu. Siz beni görene kadar ben üçünüzü öldürdüm derken öksürüyordu. Bir silahın yok, dedi aralarındaki en cüsseli Ktaon üyesi. Bunun tek sebebi kanınız ile suyu kirletmek istemeyişimdi, diye yalan söyledi. Karşısında duran üç adam birbirine baktı. Beni tanıdılar. Bir yıl önce sizin liderinizi ve en iyi savaşçılarınızı alt tarafı bir kese altın için öldürdüm. Canları için çok ucuz bir bedeldi. Üç adamla da göz göze geldi. Suyun yanlarına doğru yayılarak Sivir'in etrafını sarmaya çalıştılar. Liderinizi ve askerlerinizi öldürmekten kazandığım altınla ne mi yaptım? Diye sordu. Bir gecede hepsini kumarda kaybettim. Onların intikamını alacağız ve hakaretinin bedelini ödeteceğiz, diye cevap verdi en büyük muhafız. Onları öldürmemem gerekirdi, dedi. Özellikle de o kadarcık altın için. Bir iki tas su için sizi öldürmek istemiyorum. Ktaonların lideri gerginleşti ve silahını daha sıkı kavradı. Ben söylemiş olayım. Siz hamle yapamadan bıçağıma ulaşabilirim, diye açıkladı Sivir. Ve bıçağıma doğru koşarsam sonunuz gelir. Ve çamurlu suya işaret ederek, hayatınız şundan daha değerli, dedi. O zaman biz de onurumuzla ölürüz, dedi büyük olan adam. Yoldaşları onun kadar kararlı görünmüyordu. İntikamını almak istediğiniz 20 adamı öldürürken şu silaha ihtiyacım oldu mu sanıyorsunuz? Diye uyardı Sivir. Sayınız yetersiz. Üç adam tedirgin görünüyordu. Sivir'in namını duymuşlardı. Diğer ikisi uzun boylu olanı geriye doğru çektikten sonra atlarına doğru gitti. Sivir suya doğru yaklaştı. Kabilemiz ile geri dönüp intikamımızı alacağız, dedi büyük adam. Birçokları bunu denedi, diye cevap verdi Sivir. İstediklerini yapamadılar. Sivir suya hasret bir biçimde şişmiş dilini damağında gezdirdi. Tüm vücudu diz çöküp bir yudum su içmek için yalvarıyordu.
Onlar tepeyi geçene kadar beklemeliyim. Adamlar eğerlerine tırmanıp uzaklaşırken garip patırtı tekrar duyuldu. Gürültülüydü ve sesi artıyordu. Bu sesler ne at ne de kum sesiydi. Sivir kafasını sesin geldiği yere çevirdi ve yarım insan boyunda mavi bir su dalgasının bu tarih öncesi dere yatağına aktığını gördü. Şehirden gelen su. Su ona çarpmadan hemen önce Sivir soğuk ve nemli bir hava akımını cildinde hissetti. Bu Sivir'i beklenmedik bir öpücük gibi şaşırttı. İlk dalga neredeyse dizlerini yaralıyordu. Suyun darbesi soğuk iğneler gibi batıyordu vücuduna. Ancak bacaklarını ve belini sardığında serinletici bir rahatlık vermeye başladı. Sivir suyun üzerinden akmasına izin vererek içine uzandı. Su çölün acı veren pürüzlerini yıkayıp götürürken saçı serbest bir biçimde suyun yüzünde salınıyordu. Ölmüştüm. Bunun bir anlam ifade etmesini sağlamalıyım.